Merhaba arkadaşlar. Şimdiki konumuz ise internet bağlantısı arkadaşlar. Genelde birçoğumuzun başına bu gelmiştir. Bilgisayarımız eğer internete bağlanamıyorsa bunun bazı sebepleri var arkadaşlar. Bunların bazı basit sebepleri var. Bunları kendimiz bazen çok rahatça çözebiliriz. Birinci olarak ilk önce modem bağlantılarımızın doğru olup olmadığını kontrol ediyoruz arkadaşlar. Modemimizde LAN ve Wi-Fi lambaları düzgün bir şekilde sinyal veriyorsa daha sonra modemden bilgisayarımıza giden internet kablosunu kontrol ediyoruz. Bu bağlantıda da bir sorun yoksa arkadaşlar bilin ki mutlaka anakartımızda bir arıza vardır. Bu arıza da genellikle arkadaşlar bilgisayarımızdaki aşırı derecede tozlanmadan, nemden dolayı bu görmüş olduğunuz internet çipi arıza veriyor arkadaşlar. Bu arıza verdiği zaman bir daha zaten artık internete bağlanamazsınız. Onun için tekrar harici bir tane internet kartı alıp takmanız gerekmekte. Bu nedenle bilgisayarlarınızı anakartlarını ara ara içerisine basınçlı kuru bir hava tutarak, özellikle belirtiyorum kuru bir hava arkadaşlar. Bir kompresörle bir lastikçiden veya bir tamirciden, kompresör olan bir kişiden yararlanabilirsiniz. Önemli olan burada bilgisayarınızın anakartına tuttuğunuz, içine tuttuğunuz havanın nemsiz olması, kuru olması arkadaşlar. Hepinize bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.